Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugünkü videoda Türkçe'de farklı meslek isimlerini öğreneceksiniz. Hadi hiç vakit kaybetmeden başlayalım. O bir doktor. O hasta insanları tedavi eder. O bir hemşire. Hasta insanlara bakıyor. O bir öğretmen. Öğrencilere ders veriyor. O bir avukat. İnsanların haklarını savunuyor. O bir çiftçi. Tarlada çalışıyor. Sebze ve meyve yetiştiriyor. O bir taksi şoförü. İnsanları istedikleri yerlere götürüyor. O bir polis. İnsanları koruyor ve suçları önlüyor. O muhasebeci. Hesapları düzenliyor. O bir aşçı. Yemek pişiriyor ve menü hazırlıyor. O bir mühendis. Projeler tasarlıyor ve inşa ediyor. O bir temizlikçi. Ortamı temizliyor ve düzenli tutuyor. O muhabir. Haber yapıyor ve insanlarla röportaj yapıyor. O bir tamirci. Arabaları tamir ediyor ve bakım yapıyor.